Yaşlanan erkekte hipogonadizm dediğimiz testosteron düşüklüğünde son yıllarda testosteronun dıştan verilmesi şeklinde bir tedavi uygulanmaktadır. Fakat halk arasında ve birçok hekim arasında da testosteronun kanser yaptığına yönelik eski bilgiler dolaşmaktadır ve bu sebeple testosteron tedavisi hastaya uygulandığında herkes bir anda paniğe kapılıp acaba prostat kanseri mi olacak korkusuna kapılmaktadır. Fakat son yıllarda yapılan çalışmalarda, çok sayıdaki çalışmalarda testosteronun prostat kanseri ile ilgisinin olmadığı net olarak ortaya konmuştur. Bunun haricinde prostatı büyütüp idrar yapma zorluğunu yapmadığı da net olarak ortaya konmuştur. Bunun haricinde testosteron tedavisinde kardiyolojik problemler de ortaya çıkabileceğine yönelik bilgiler de vardı. Fakat bununla ilgili de son yıllarda yapılan çalışmalarda kalbe karşı koruyucu etkisinin olduğuna yönelik de bilgiler vardır. Hatta testosteron tedavisini yaptığınızda ilerleyen yıllarda demansa yönelik de önleyici etkilerinin olduğuna yönelik çok ciddi bilgiler bulunmaktadır.